Şimdi sırada ilginç bir araştırma var. Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Bahçeşehir Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi ve Yeditepe Üniversitesi akademisyenleri bir araştırma yaptı. 9 yıl boyunca İstanbul trafiği izlenmiş efendim ve bir rapor hazırlanmış. O raporun sonucuna göre İstanbul'da yaşayanların ömründen 3,5 yıl trafikte bekleyerek geçiyormuş. Şimdi bu araştırmanın sonuçlarını irdeleyeceğiz. Biraz sağlığımıza, kalbimize etkisini konuşalım. Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi, kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Özlem Esen bizimle birlikte. Özlem Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhaba,
Biraz az alıyorum Özlem Hanım'ın sesini ama merhabalar tekrar.
iyi yayınlar.
Ne dersiniz, bu araştırmanın ne gibi sonuçları ortaya kondu? Trafikte geçen bir 3,5 yıl ama bundan da tabii kaçarımız çok mümkün değil. Malum trafiğin hali ortada. Siz neler söylemek istersiniz bir uzman olarak? Buyurun.
Evet, çok kıymetli zamanlarımızı trafikte geçirdiğimizi gösteriyor. Şehirde yaşayan kişinin bu kadar zamanı yolda geçirmesi maalesef bir kayıp. Bu zamanı hareket ederek, spor yaparak, dinlenerek geçirecek kişilerin maalesef yolda geçirdiğini görüyoruz. Bu hareketsizlik bir kere kalp sağlığı için oldukça büyük bir risk teşkil ediyor. Onun dışında tabii ki getirdiği stres ve yoğun kaygı da bunun cabası. Ama son yıllarda daha da önemli bir bilgi elde edilmiş. Trafik gürültüsü, aslında gürültü kirliliği diyoruz. Bu yoğun trafikte maruz kaldığımız gürültü de kalp krizlerini tetikleyebiliyor. Bu tabii çalışmanın mahiyeti ilgili ama bütün bilgileri birleştirdiğimizde İstanbul'da yaşayan kişilerin neden büyük bir kalp riski altı olduğunu görebiliyoruz.
Yani evet, İstanbul aslında ya sadece İstanbul değil, dünyadaki metropollere baktığımızda oradaki o işte kaos, hayatın o hızlılığı, hava kirliliği aynı zamanda sadece kalple ilgili değil birçok hastalık riskini de beraberinde getiriyor. Şimdi sevgili editörüm bana bir bilgi verdi bu şeyle ilgili, araştırma ile ilgili. Uzun süreli trafiğe, trafik gürültüsüne de aynı zamanda maruz kalma artmış bir kalp hastalığı riskine sebep oluyor. Yeni araştırmalar da bu bağlantı hakkında da yine bir takım ek ipuçları ortaya koymuş durumda. Şimdi 5 yıllık bir süre içinde yaklaşık 500 yetişkin incelenmiş ve her bir kişinin ev adresi için trafik ve uçak gürültüsü verileri toplanmış. Kardiyovasküler riske katkıda bulunan diğer faktörler, işte az önce söylediğim gibi hava kirliliği de dahil. Bunlar ayarlandıktan sonra ortalama 24 saatlik gürültü seviyesindeki her 5 desibel artışın Kalp krizi, felç ve diğer ciddi kalplerde %34'lük bir artışla ilgili hastalıklarda daha doğrusu %34'lük bir artışla ilgili olduğu bulundu. Şimdi bu bilgi de trafik stresinin yanı sıra biraz gürültüyle de alakalı. Bunun için neler söylersiniz?
Evet. Evet, yani kaygı, hareketsizlik bir yana gürültünün altını çizmek çok kıymetli. Çünkü aynı şehrin farklı bölgelerini de araştırmış bu kişiler. Yani aynı şehirde yaşıyorsunuz ama daha sakin, trafik gürültüsünün daha az olduğu bölgelerde kalp krizinin daha az olduğu görülmüş. Ve kişinin bu maruziyeti, yani trafikte maruz kaldığı gürültünün de yıllar içerisinde arttıkça kalp krizi riski de arttığı görülmüş. Dolayısıyla siz mümkün olduğunca şehrin daha sakin bölgelerini tercih ederseniz biraz daha kendinizi güvene almış oluyorsunuz. Yine bu bahsettiğimiz çalışma da aslında sadece araç trafiği değil, hava gürültüsünden de bahsediyor. Yani bir hava trafiği de var biliyorsunuz, İstanbul'da yoğun bir uçak trafiğini olduğunu da biliyoruz. Bunun da maruziyeti maalesef aynı gürültü kirliliği içine dahil edilip kalp krizini tetikleyen bir faktör olarak görülmüş.
Yani aslında bundan sonra şunu sormamız lazım. Metropolde yaşayan bir insan için kalp krizini ne tetiklemez <laughs> diye sormak lazım.
Evet, evet, çok doğru, çok doğru.
Galiba onun cevabı çok daha az. Peki diyelim şimdi hadi birazcık da hani tıp açısından baktığımızda, daha doğrusu anatomik açıdan bakalım ya da genetik açıdan ailemizde böyle bir şey yok, kalp krizi hikayesi yok. Bizim kalbimiz sağlam, işte her sene kontrollerimize gidiyoruz, zararlı şeyler kullanmıyoruz, beslenme düzenimiz gayet iyi. Bu bahsettiğimiz metropol stresi, metropol gürültüsü ve hava kirliliği yüzde kaç etkili olur?
Bunu söylemek her birey için tabii yine zor. Kişinin bütün yaşam şekli bunu belirliyor. Çok güzel dediniz. Yani günde kaç saat oturuyor, kaç adım yürüyor. Bunların hepsi ideal olduğunu düşünürsek, dediğiniz gibi gayet hareketli bir birey, kolesterolleri çok ideal seviyelerde.
Hı hı.
Bunun getirdiği kalp krizi riski orada ifade edilen bir rakam aslında göreceli bir %34. Yani sizin kalp krizi riskiniz çok minimumsa, yani %10 bir kalp krizi riski taşıyorsanız bu %1.3 oluyor. Aslında bir 10 nokta yani 30 artması sizi çok fazla etkilemiyor ama zaten risk altındaysanız bu tamamen matematiksel riskler modeli dediğimiz bir şey.
Hı.
Dolayısıyla risk altındaki bir insanın aslında tetikleyici faktörü oluyor diyelim bu.
Hı.
Sınırda bir kolesterol, bir takım hareketsiz, sağlıksız yaşam alışkanlıkları olan kişiler bir de bu gürültüyle maruz kaldıklarında tetikleyici faktör oluyor. Çünkü gürültü aslında bizim sinir sistemimizi tetikleyen faktör. Yani sempatik sinir sistemi dediğimiz bizim tehlikeden kaçma sinyalini veriyor vücudumuza ve bu anda kişi kalp krizine maruz kalabiliyor.
Evet, özellikle ani gelen yüksek gürültü çok etkileyebiliyor yani insanın bir anda o işte stres seviyesinin, kortizol seviyesinin yükselmesi, kalp atışlarının hızlanması konusunda.
Evet.
Peki ne yapmamız lazım? Peki trafiğe mi çıkmayalım hocam? Ne önerirsiniz mesela? Ben bir ara vapur ve motor kullanıyordum aslında ama o da yolumu çok uzatıyordu.
Evet.
Bir süre <laughs> sonra o da sıktı. Tekrar trafiğe geri döndüm. Neler önerirsiniz?
Ben de aynı şekilde yıllarca uzun yol çektim İstanbul trafiği içinde ve yaşam şeklimi değiştirmek durumunda kaldım. Lokal yaşamayı tavsiye ediyorum. Ev iş arasını toplu taşımayla kısaca kat edebileceğimiz lokasyonları tercih etmek gerekiyor. Tabii bu mümkünse her zaman her İstanbullu'nun yapabileceği bir şey olmuyor. Veya bu noktada dediğiniz gibi toplu taşımanın daha keyifli hale getirmesi, daha çok vakit geçirebileceğiniz bir kombinasyon yapmak en güzeli. Veya bu zaman dilimini verimli geçirmek gerekiyor. Gerçekten gürültüye daha az maruz kalarak. Bilmiyorum şimdi kulaklıkla müzik dinlemek bunu rahatlatıcı olabilir. Kulaklıkla bir kitap dinlemek rahatlatıcı olabilir.
Hı hı.
Ama yolculuğu biraz zamanı kazanarak geçirmek gerekiyor. Boş bir zaman diliminden verimli bir zaman dilimine geçirmek gerekiyor.
Kesinlikle. O yüzden bütün toplu taşımada herkesin elinde telefon, başları öne eğik, o şekilde ne yapsınlar, yolculuklarını geçiriyorlar, haklılar.
Evet, o da bir
Evet hocam, çok teşekkür ederim. Güzel bir hafta sonu diliyorum size. Ağzınıza sağlık. Özlem Esen bizimleydi.
İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Şimdi sıradaki haberimize devam edelim.